Ben kimseye yük olmadım. Olmaya da hiç çalışmadım. Sadece bir ses, bir dokunuş, bir fark ediliş bekledim. Ama çoğu zaman kalabalıkların ortasında bile unutuldum. Varlığım sessizdi. Yokluğumdan kimsenin haberi olmadı. Elimden ne geliyorsa verdim. Bazen zamanımı, bazen içimdeki son ışığı. Yoruldum demedim. Yetişemedim diye yakınmadım. Sadece bir yerde durdum, belki görürsün diye. Ama kimse bakmadı oraya. Hiç kimse bakmadı durduğum yere.